Adınızı tuzlu suya batırın ve bugün dilediğiniz her şeyi almaya hazırlanın. Size alışılmadık bir şey söyleyeceğim, bu video silinmeden önce bunu yapın. Peki ya size her şeyi değiştirebilecek basit, eski bir ritüelden ve böylesine güçlü bir uygulamadan bahsedersem? Bunu yapmak kolay olsa da titreşimlerinizi artırma ve sizi kıtlık içinde hapsolmuş tutan sınırlayıcı inançları ve blokları ortadan kaldırma gücüne sahiptir. Bugün, kalbinizin her arzusunun yerine getirilmesi için geçitlerin kilidini açabilecek, yakından korunan bir sırrı açığa çıkaracağım. Yüzyıllardır harikaları çekmek ve gerçekliğin dönüşümünü hızlandırmak için kullanılan bir teknik. Tek ihtiyacınız olan adınız ve biraz tuzlu su. Hepsi bu. Bu basit kombinasyonun enerji gücünü kullanarak kendinizi en derin seviyede temizleyebilir ve yeniden yapılandırabilirsiniz. Olumsuz kendi kendine konuşmalar, şüpheler, hak ettiğiniz bolluğa açıldığınızda korku ortadan kalkacaktır. Ama bana söz vermeniz gereken bir şey var, bunu saf, dizginsiz bir niyetle yapmaya çalışacaksınız. Bu sınırlayıcı düşünceleri bırakın ve minnettarlığın, inancın ve sonsuz potansiyelin olumlu frekanslarına uyum sağlayın. Bana şu anda her şeyi yapacağına söz ver ve söz veriyorum bu ritüel hayatını değiştirecek. Sonunda engelleri aşmaya ve hayalinizdeki hayatı yaratmaya hazır mısınız? O zaman başlayalım. Ama öncelikle bunu daha önce hiç şüphesiz duymuşsunuzdur, minnettarlık bakış açınızı tamamen değiştiren bir tutumdur. Ama bu sadece aptalca bir kavram değil. Minnettarlık pratiğini geliştirmek, kelimenin tam anlamıyla beyninizi yeniden yapılandırır ve enerjik titreşimlerinizi en yüksek bolluk frekanslarına yükseltir. Bunu bir düşünün. Olumsuzluk, ihtiyaç ve mağduriyet döngüsünde ne zaman sıkışıp kaldınız? Enerjisel olarak refah için uygun değilseniz, hayatınıza uygun koşulları ve fırsatları çekmek imkansızdır. Ancak minnettarlık bir anahtarın tıklaması gibidir, bu, gerçekliğinize zaten kutsamayı almış birinin gözünden bakmanızı sağlayan köprüdür. Öyleyse hemen şimdi hızlı ama etkili bir egzersizle minnettarlık atmosferine girelim. Telefonunuzu alın ve zamanlayıcıyı bir dakikaya ayarlayın. Bu süre zarfında etrafınıza bakmanızı ve sizi çevreleyen tüm nesnelerin envanterini bilinçli bir şekilde çıkarmanızı istiyorum. Soluduğunuz hava, bu videoyu yayınlayan cihaz, içinde bulunduğunuz rahat alan. Belki yakınlarda sevgili bir evcil hayvan veya minnettarlık uyandıran değerli bir fotoğraf vardır. Geri çekilmeyin, her birine kesin ve net bir şekilde isim verin. Sağlığım için teşekkür ederim. Başınızın üstündeki çatı için teşekkür ederim. Penceremin dışındaki doğanın güzelliği için teşekkür ederim. Bu fikri, her bir konuya itirafı söylediğinizde, onları nefesinizde senkronize ederek, bu kelimeleri kendinizden geçirerek elde edersiniz. Minnettarlık duyguları vücudunuzda oyalanır ve yankılanır. Sıcak bir takdir kucaklamasının sizi sardığını hissedin. Bu keyifli dakika biter bitmez, başka bir nefes alma ve nefes verme döngüsü yapın ve fiziksel ve eterik bedenlerinize yeni bağladığınız yüce enerjilerle oturun.
Her an içinizde taşımak istediğiniz titreşimdir. Artık tezahür büyüsünün size zahmetsizce akmasını sağlamaya kararlısınız. Şimdi enerji frekansınız yükseliyor ve yüksek bir minnettarlık titreşimiyle rezonansa giriyorsunuz. Şimdi lazere odaklanmanın ve tam olarak gerçekliğinize çağırmak istediğiniz şeyi kristalleştirmenin zamanı geldi. Bir kalem ve kağıt alın veya cihazınızda yeni bir belge açın, çünkü niyetinizi yazılı olarak ifade etmek üzeresiniz. Sadece ne istediğini düşünmek yeterli değil. Bunu fiziksel olarak kaydedin veya telefonunuza kaydedin. Tüm duyularınızı kullanarak arzularınıza somut bir görünüm kazandırmanın gücü vardır. Tamamen tezahür ettiğinde nasıl görüneceğini, ses çıkaracağını ve hissedeceğini görselleştirin. Bu yeni bir işse, bu rolde başarılı olduğunuzu hayal edin. Bu finansal bolluksa, özgürlük ve güvenlikle ne yapacağınızı hayal edin, yaratıcı olun ve her şeyi en küçük ayrıntısına kadar düşünün. En önemli şey, niyetlerinizi şimdiki zamanda ifade etmenizdir. Bunu zaten sahip olduğunuz veya şu anda iddia ettiğiniz bir şeye sahipmişsiniz gibi deneyimliyorsunuz. Örneğin, yazabilirsiniz. Hayatımı her gün dolduran kenardan dökülen bolluk için çok minnettarım. İşe kendini gerçekleştirme ve finansal özgürlük yaşıyorum. Beni sağlıklı tutkuyla dolu, karşılıklı sevgi ve saygının temeli üzerine inşa edilmiş, romantik bir ortaklığa götürdüğü için evrene teşekkür ediyorum. Asıl mesele bunu kişisel hale getirmektir. Son derece spesifik olun ve bunu bulaşıcı olumlu duygular ve minnettarlıkla doldurun. Bunun nasıl olacağına odaklanmayın. Sadece arzunuzu sanki zaten sizin gerçekliğinizmiş gibi ifade edin. Bu sözlere hayat verin ve onlardan tamamen haberdar olun. Yazdıklarınızı okuduğunuzda varlığınızın her hücresini uyandıracaktır. Yazılı niyetinizi koruyun çünkü bunu bu ritüelin bir sonraki büyülü aşamasında kullanacaksınız. Bu güçlü tezahür ritüelinin doruk noktasına ulaştık. Şimdi tuzlu su kullanma zamanı, bunun için bir kase veya bardak suya ve cömert bir tutam tuza ihtiyacınız olacak. Sofra tuzu, deniz tuzu, pembe Himalaya tuzu, sahip olduğunuz her şeyi tuzu suyla karıştırarak, tamamen eriyene kadar birleştirmeye özellikle dikkat ederek kullanabilirsiniz. Antik çağda tuzlu suyun anlamını düşünün. Birçok manevi gelenekte, arındırıcı özellikleri nedeniyle ona saygı duyulur. Eski insanlar, negatif enerjilerden, engellenen düşünce kalıplarından ve onların en yüksek potansiyellerine ulaşmalarını engelleyen her şeyden kurtulmak için tuzlu suya daldılar. Bugün aynı arındırıcı gücü kullanacaksınız, ancak fiziksel olarak suya dalmak yerine, yazılı kelimeleri tuzlu su çözeltisine batırarak niyetinizi sembolik olarak temizleyeceksiniz. İsteğinizle ve adınızla bir parça kağıt alın ve son bir kez yüksek sesle okuyun. Bunu yaparken, yanınızda taşıdığınız tüm korkuların, şüphelerin, sınırlayıcı inançların veya blokların nasıl eridiğini ve çözüldüğünü görselleştirin. Yoğun durgun enerjinin zihninizi, bedeninizi ve ruhunuzu nasıl terk ettiğini hayal edin. Hazır olduğunuzda kağıdı yavaşça tuzlu suya batırın ve tamamen ıslanmasına izin verin.
Kağıdın suyu emildikçe beğendiğiniz onaylamaları tekrarlayabilirsiniz. Kendimi tüm direnişten kurtarıyorum ve bu arzuyu yerine getirmeye tamamen açığım. Enerjimi temizliyorum ve titreşimlerimi bolluğa yükseltiyorum. Gerçekliğimde tezahür eden bu kutsamaya layığım. Emprenye edilmesine ne kadar süre izin verilmesi gerektiğine dair belirlenmiş bir zaman yoktur. Sadece sezgisel olarak size doğru gelen şeyi takip edin. Kağıdı ne kadar uzun süre su altında bırakırsanız, temizlenmiş niyetlerinizi o kadar aktif bir şekilde sabitlersiniz. Her şeyin hazır olduğunu hissettiğinizde kağıdı sudan çıkarabilir ve fazla tuzlu suyun biraz akmasına izin verebilirsiniz. Niyetiniz artık sembolik olarak temizlendi ve tezahür frekanslarına uygun hale getirildi. O aşamada hasat çalışmaları çoktan tamamlanmıştır. Titreşiminizi artırdınız, niyetinizi açıkça belirlediniz ve kutsal tuzlu suya daldırarak onu enerjik olarak temizlediniz. Temel olarak tezahürünüzün tohumlarını ektiniz ve arzunuzu evrene etkili bir şekilde aktardınız. Bu şimdi asıl görevinizin tezahürü yönetmek için herhangi bir plandan vazgeçmek ve sihrin belirlenen zamanda gerçekleşmesine izin vermek olduğu anlamına gelir. Pek çok insan her ayrıntıyı mikro düzeyde kontrol etmeye ve yönetmeye çok alışmış olduğundan, bunun en zor kısım olabileceği kabul edilmelidir. Ancak manevi açıdan bakıldığında, bu aslında bolluk akışını engelleyen direniştir. Bu nedenle geri çekilmek ve belirli zaman dilimlerinde veya belirli yollarla tezahür eden bu arzuya olan bağlılığı bırakmak için bilinçli bir seçim yapın. Evrenin hayal edebileceğinizden daha büyük bir vizyona sahip olduğuna inanın. Koşullar ve fırsatlar size bunu ya da ruhunuzun evrimi için daha uygun bir şey getirecektir. Bu özveride sizi desteklemek için niyet belgenizde son bir arınma ritüeli yapmanızı tavsiye ederim. Güvenli bir şekilde yakabilir ve dumanın tüm direnç kalıntılarını dağıtmasına izin verebilir, parçalara ayırıp akan suya indirebilir veya basitçe atabilirsiniz. İsteğinizi evrendeki gelen kutusuna zaten gönderdiğinizi bilerek. Şu andan itibaren bu arzunun yerine getirilmesini deneyimleyerek yeni hayata nasıl ilerlediğinizi hayal edin. Şüpheler veya korkular ortaya çıktığında kendinizi minnettarlığın titreşimine göre ayarlayın. Bir şükran günlüğü tutun ve her gün için gözden kaçan kutsamaları kutlamayı alışkanlık haline getirin. Bu büyülü sürece olan inancınızı geri kazandıracak, küçük eşzamanlılık izleri ortaya çıkmaya başlayınca, geriye bakmak için vaktiniz olmayacak. Eylemlerinizin sıklığına tepki veren evrendir. Bu ipuçlarını takip edin ve sonunda kalbinizin arzularının tam anlamıyla gerçekleşmesine ve hayal edebileceğinizden daha ilham verici bir şekilde ulaşacaksınız. Bu zaten yapıldı. Sadece bu artan titreşimi koruyun ve keşfetmenin tadını çıkarın.